BARIŞ BRA! Merhaba oyun severler. Bugün karşınızda Clash of Clans'ta yepyeni bir klan savaşıyla bulunuyoruz. Tabii ki Türk bir klanla karşılaştık. Uzun zamandır Türk bir klan gelmesini çok istiyordum. Hep Japonlar geliyor. Hakan isimli klanla bir kapışma yapıyoruz. Ee, kolay bir rakip bana göre. Üstleri e, kolay, altları biraz zor. Alttaki arkadaşlarım sıkıntı yaşayacak. Bu yüzden bir, iki, üç, dördü ben alacağım. altıyı, yediyi Meryem alacak. beş ile sekizi bu bizim üçüncü sıradaki yeni arkadaşımız Hasan alacak. Ve dokuz onu işte İbo olsun, Alican olsun, o tarz arkadaşlar. Evet, alacak. Hızlı bir şekilde bundan ilk önce savaş yapmak istiyorum. Çünkü kalkanı bitti. Hero'larım ölsün istemiyorum. Kaleye üç tane okçu üç aldım arkadaşlar. Bu dalga geçme anlamında. E, ben bunu çok yaparım. Ee, BARIŞ BRA, e, şimdi ilk saldırınız bu şekilde olursa rakip biraz demoralize olur ve bu şekilde üçlersek çok iyi olacak. İlk önce dördü alacağım. üç de bunun zaten sıkıntı yok. E, nereden gireceğime karar vermem lazım. Bence sol alt troll, tamamen sağ üstten gireceğim. Şuradan attım arkadaşlar atıcılarımı, şifaladım. Buradan da attım atıcılarımı, şifaladım. Şuraya bir zıplama büyüsü koyduktan sonra golem ve devimi hızlıca verdim. Hemen arkasına atıcıları ve klan kalemi attım. Hemen şuradan sonrasında hemen hero'larımı attım. Ee, kaleden sağlam asker çıktı. Dur bakalım. Şuraya bir zıplama, ee, bir buz attıktan sonra şimdi şuraya doğru bir zıplama atacağım. Rahat etmelerini istiyorum. Hoppa, konuşamadım. Hadi hızlı bir atak. Ah, buz büyüsünü biraz şey, öfkeyi biraz yanlış mı attım ya? Ya da kraliçe niye takıldı oraya? Hiçbir fikrim yok. Fikrim bile yok. Ee, iskelet büyüsünü kullanmak zorunda kaldım. Çünkü çok fazla şifacı kaybettim arkadaşlar. O da askerlerimin ölmesini istemedim. Şuradaki X'lerini de hallettikten sonra Barbar Kralıma bastım. Barbar Kralımın orada zorlanacağını düşündüğüm için şuraya okçularımı da attım. Adama dalga geçmeye girdik deyip ezilmeyelim. Kraliçe o kadar çok takıldı ki. Yani beni sinir krizine sokuyorsun kraliçe. Ee, ama sol alt çok güzel ilerliyor. Ona güveniyorum birazcık. O topu alırsa bitti iş. Alamazsa biz bittik. Aldı. Evet, şu saatten sonra rahat. Çünkü golemimiz yaşıyor. Bir tane büyücü kulesi kaldı sadece. Onun da çok sıkıntı yaratacağını düşünmüyorum. Bu köy düzeni çok beğendim. Yapabilirsiniz siz de. Ee, dokuzuncu seviye için çok rahat bir köy düzeni. Goleme odaklan. İskeletlerimi bırak. Goleme odaklan. Evet, gördüğünüz gibi atıcılar da zaten duruyordu. Onlar da bunu aldıktan sonra evet, Barbar Kral son hamleyi yapmaya gidiyor. Rahat bir savaş. Rahat bir üç yıldız. Megatron! Kendine iyi bak.
Ee, hemen hızlı bir şekilde e, kendi hesabıma geçip biri üçlemek istiyorum. İnşallah üçleyebilirim. Evet oyun severler, her zamanki güzel bir askerimizi bastık. Ee, biri kontrol edelim. Nasıl bir köy üzerine sahip. Bakalım iyice. Ee, ben birazcık aslında kafa yordum. Sağ alttan okçu kraliçeyle temizlemek istiyorum. Sol üstten atıcılarla geleceğim. O da çok fazla sıkıntı yaşamamak için, çok fazla askerim ölmemesi adına ee, zor bir savaş olacak. Her anlamda zor bir savaş. Evet, şu anda sıkıntı göremedim ve girdim. Kraliçemi bayağı uzaktan koyacağım. İki şifacıyı verdim arkasına ve şuradan tam yedi tane atacağım arkadaşlar. Topu almak adına yedi tane attım. Ee, bazen böyle şeyler denemeniz lazım sizin de. Hemen hızlı bir şekilde şuradan atıcılarımı attım. Büyük koruyucuyu şu, şöyle ortalı bir şekilde atıyorum. Ee, hemen şuradan da geri kalan ee, hızlıca çıkmam lazım oradan. Ve şuraya bir öfke atacağım. Oradaki e, çok güzel bir şekilde şeyi de aldık. Kraliçeyi de aldık. Şimdi şuraya doğru bir deprem atıp buraya bir zehir atıp buraya buz büyümü atacağım. Şurada bir öfke kullandıktan sonra buradan çıkmak adına bir de büyük koruyucuma basacağım. Kraliçemi kaybettiğim için yine sonuna kadar bir ejder beni kovalayacak. E, bundan kaçamıyorum. Nedense hep başıma geliyor. E, bir tane balon, sen oraya nasıl gittin? Yavrum evladım benim. Nasıl gittin hiçbir fikrim yok. E, sanırım iki, iki yüzde seksen birde falan kalır diye düşünüyorum. Belki daha kötü bir sonuç da olabilir. O kadar bile alamayabilirim yani. Evet, balon çünkü gördüğüne tek atıyor. Ya şu büyük koruyucuyu da yapsalar ya. <laughs> Küfür ettim, özür dilerim. Vur şu ee, ejdere, değil mi? Vurmuyor. Evet. Resmen fail bir sonuç. yüzde yetmiş beş ile kaldık. Yani dediğim gibi kraliçeyi dışarıdan attığınız zaman klan kalesine bir çözüm bulmak zorundasınız. Keşke iki tane zehir alsaydım. İki tane zehir alsam bunlar olmazdı. Canım sağ olsun. Olabilir. Ee, hemen şimdi asker basacağım ama öncelikle size bir şey göstermek istiyorum. Arkadaşlar şuna değinmek istiyorum. Yani e, ben Clash of Clans'ta sizlere çok farklı şeyler çekmeye çalışıyorum. Hemen hemen her askerle savaş yaptım ama e, bir, sal bir saldırımda bile atıcı kullandığım zaman artık atıcı yapma sıkıldık diye saçma yorum yazan arkadaşlar var. iki üç tanesini engelledim kanaldan. Çünkü gerçekten ciddi anlamda bunlar bizim e, iyi olmamızı, daha ileri gitmemizi istemiyor. Bakın. Son savaş, son videomda bir gün önce hemen hemen her günde size e, video çekmeye çalışıyorum. Ejder saldırısıyla atıcı yaptım. Burada atıcı niye kullandım bilmem ne. Daha önce de madenci yaptım. Ondan önce bakın. Meryem için lav tazısı bastım, lav tazısı saldırısı ve Valkür madenci karışık bir saldırı yaptım.
Burada Sevgililer Günü kahraman desteğinde size kraliçe yürüyüşü yapmaya çalıştım. Pekka etkinliğinde Pekka bastım. Burada evet haklısınız, bir hafta önce bir hafta önce yine atıcı saldırısı yaptım. Ve dört x yıldız bonusunda yine atıcı saldırısı yaptım. Ama ondan önce yine lav tazısı saldırısı yapmıştım. Şimdi sorarım size, ben hep atıcı mı çekiyorum? Yani son e, bir hafta önce en son çekmişim ve yine atıcı çekeceğim. Sıkıntı yok çünkü en iyi asker oyunun. Ama bu tarz yorum yazan arkadaşlardan çok fazla sıkıldığım için bunu dile getirmek istedim. Ee, sizi yermek falan istemiyorum. Sadece hakkımın yenmesini sindiremiyorum. E, bu kadar çok Clash of Clans çeken ve e, o e, madencinin büyük sınav falan videoyu da izlerseniz montajları görürsünüz. Bu kadar montaj yapan da kim varsa lütfen onu takip etsinler. E, o arkadaşlar beni takip etmesin bundan sonra. Hemen şimdi savaşlarımıza geri dönelim. Evet arkadaşlar, savaş güzel bir şekilde devam ediyor. Önce biz şimdi buradan üçe gireceğiz derken Meryem bir savaşa başladı. Hemen hızlı bir şekilde onu izleyelim. Meryem'i izlememek olmaz. Meryem bize küser sonra. Evet, çok güzel basmış. Tam yerine göre ejder basmış arkadaşlar. Ben çok seviyorum bu bastığı ejderleri. Şuradaki hava savunmasını da hero'larla alırsa mükemmel bir savaş çıkartacağından hiçbir şüphem yok. Ee, bakalım nasıl kullanacak. Ee, yanlış attı. Önce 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 hero'lara atması lazımdı. Ama çok sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum yine. Önce hero'larla oraya alsaydı hiç bir tane ejderini de kaybetmezdi. Temiz bir şekilde savaşırdı. Biraz heyecan yapmıştır galiba. Ben videolu olunca genelde herkes heyecan yapıyor. Yavru ejderler beşinci seviye çok iş yapacaktır yine. Ve köy dar bir köy arkadaşlar. İlk sayıları da ee, kara olduğu için hiçbir sıkıntı yaşamadan bu savaşı atlatacağından eminim. Barbar Kralı'nı herhalde basamadan öldürdü. Ama dediğim gibi o bir tane öfke e, bu köyü çok rahat almasını sağlayacak. E, balonu hala yaşaması çok iyi değil mi? Bence çok iyi. İlk senede bir tane vurursa işini yapmış olur balon. Vuramadı ama üstüne düştü. O da bir şey. E, şu an havaya vuran iki tane hava savunmasıyla bir tane hava patlayıcı var. Bir de sağda varmış pardon. Tesla'ları dışarı koymuş adam. E, hiç belli olmayacak bir sonuç arkadaşlar. Yavru ejderin tek kalması müthiş oldu. Şu an çarpı ikide vuruyor. Ee, hayır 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 hayır. Şu an biraz sıkıntı. Hadi yavru ejder alırsa orayı biter savaş. X L'ler falan çok sıkıntı yarattı ve dediğim gibi Meryem önce hava savunmasını alması lazımdı. Hero'larla. Onların bir toparlanması lazım ejderlerinin. Yoksa tek tek avlanacaklar. Evet, iki tane kaldı. Şu an bayağı sıkıntıda olması lazım. Evet, hadi yukarıya doğru, Tesla'ya doğru gidin. Bir tanesi gitti. Bu da sıkıntı.
Ee, alırlar ama ya o Tesla'yı. Sol alttakini ne yapacak onu bilmiyorum. Tek kalırsa dediğim gibi sıkıntı. Yavru ejderin tek kalması lazım ama onun dışında her şey tek kalıyor. Yavru ejder şu sağ tarafa giderse iş yapacaklar. Eminim. Çok kritik bir savaş. <laughs> Meryem'in savaşları genelde böyle oluyor. Son saniyede alıyor ya da yüzde doksan dokuzda falan kalıyor ama ben savaşın rahat bir şekilde bizde olduğundan eminim. Ee, yine yaklaştı tabii yavru ejder oraya. Evet, okçunun orayı bitirmesi çok iyi olur. Bitiremezse büyük sıkıntı. Eğer tam oraya dönerlerse zaman kaybından da kaybedebilir. Hadi okçu al. Aldı. Çok güzel. doksan sekiz. iki tane Tesla var. yirmi saniyesi var. sekiz saniye sonra orada olsalar on iki saniye falan kalırsa alabilirler. Yavru ejderin birazcık tek başına vurması çok iyi olurdu. Evet, iki x şu anda yavru ejder. sekiz saniye. Birini aldı. üç. iki yapma Meryem. Yapma yapma. Çok üzülmüştük. Şu anda çok üzülmüştük. Tahmin edebiliyorum. <laughs> Hemen yazalım. Evet arkadaşlar, biz bu hesaptan hızlı bir şekilde üçü üçü deneyeceğiz. E, üçe bakalım bir e, atıcılarımıza uygundur zaten. Sıkıntı yok. Nereden girsek diye bakarken aslında şuradan klan kalesini boşaltsak harika olur ama ben sol alttan gireceğim. E, bakalım nasıl bir savaş olacak. Bu sefer dalga geçmedim. Kaleye adam gibi atıcımı aldım. Çünkü geçen sefer de zor bir savaş geçirdik. Çok kolay bir savaş geçirmedik. Ciddi anlamda da rakip iyi. Yani savunma olarak, atak olarak iyiler. Tabii ki bizim kadar iyi değiller. Ee, şimdi Barbar Kralımı unuttuğumu gördüm. Neyse ki oraya bir öfke atmıştım. Şuraya bir buz atacağım. Çünkü oradaki... Ah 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 her şey yine üst üste geliyor. Her şey yine üst üste geliyor. Ciddi anlamda dağınık köylerden nefret ettim artık. Evet, oradaki atıcılarımın kalmasını çok sevindim. Ee, balonlar da bayağı şeyin esiri oldular. Oradaki e, cehennem kulesini aldıktan sonra biraz daha rahatlayacağımı düşünüyorum. Ama şu lanet olası kraliçe içeriye girmiyor arkadaşlar. İçeriye girmediği için sıkıntı yaşıyoruz. Ee, neyse ki arkasında şifacıları var. Şuraya bir tane okçu soktum ama o X sayını alırsam acaba o okçu alır mı diye düşünürken, yani o kraliçe her şeye nasıl yetişiyor bilmiyorum arkadaşlar. Şu an içeriye de yetişti. Çok sıkıntı yani, yüzde altmış dokuzda kaldık. Kötü bir savaş. Çok kötü bir savaş. Rezil bir savaş hatta. Hemen kendi hesabımdan girip iki üçlemeliyim yoksa psikolojim bozulacak. <laughs> Şimdi arkadaşlar e, askerlerime bakıyorum ve iki için mücadele etmek istiyorum.
ikiye bakacağım. Berkay isimli arkadaşımızınmış. İzliyorsa bizi selam olsun. Evet, benim için hiç sıkıntı olmayan bir köy. Tabii ki diğer etaplar için sıkıntı ama benim için hani bakmadan girebileceğim bir köy. Çünkü belediye binası onlarda çok ben şanslı görmüyorum benim karşımda. Ve çok full de bir belediye binası on değil. Evet, duvarları güzel basmış ama onun dışında çok full bir tarafı da yok. Hemen şuradan hızlı bir şekilde hero'larımı da verdim. Son atıcılarımı attım. Şuraya bir zıplama koyacağım. Ve üç yıldızın gelmesini bekleyeceğim artık. Ee, şuraya doğru atmak istiyorum. Bir tane buz büyümü de. Oradan hızlı bir şekilde çıkmak adına. Şimdi burada buna bir daha öfke basacağım. Bastıktan sonra burada büyük koruyucuma bastım. Büyük koruyucuma neden bastığımı biliyorsunuz arkadaşlar. Söylememe bile gerek yok. Ee, buraya bir deprem atalım. Oradan hızlı bir şekilde çıkalım. Cehennem kulesini de aldıktan sonra şu içeriye doğru bir tane iskelet büyüsü atıp buradan hemen hızlıca e, iskelet büyümü de verdim. Evet, Barbar Kral müthiş bir şekilde ilerlemeye devam ediyor. Atıcılarımızın arkasında şifacı olmaması kötü. Ama kraliçem de daha yaşıyor ve yüzde yetmişi geçtik. yüzde yetmişi geçtiyse kraliçeme ben basıyorsam büyük ihtimalle üç yıldızdır. Dediğim gibi duvarlar bayağı sıkıntı ama golemimiz yaşıyor. Golemimizin yaşaması bizim için avantaj. Kraliçe çok önden gidiyorsun bebeğim. Biraz sakin olsan çok daha rahat bir savaş geçireceğiz ama sakin olamıyor. Benim kraliçe çok atak ya. Evet, hero'larımın ölmesi benim için kötü oldu. Hero'larımın canı çok azaldı. Ben böyle şeyleri sevmiyorum. Yani belediye binası ona giriyorsam hero kaybetmek istemiyorum. Bu benim için zaman kaybı. Evet, yüzde doksan dokuz rahat bir sonuç. Ama kraliçemi kaybettiğim için üzgünüm. Ee, yine de güzel bir savaş oldu. Evet, hızlı bir şekilde şu anda savaş sonucunu bekleyeceğim. Meryem yediyi rahatça alır. sekiz içinde e, diğer arkadaşımızın alacağını düşünüyorum. dokuzunu da arkadaşlar alır savaşı. yirmi sekiz yıldızda falan bitiririz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Türk rakiplerimize de buradan e, destek olalım. <laughs> Onları da e, çok yadırgamıyorum ama kazanacağız. Maalesef yeneceğiz onları. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın.